Uf, bir tane daha aldım, bir tane daha aldım arkadaşlar. Uf, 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 uf. Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Gel. Oo. Yalnız bu, bu farklı bir şey gibi. Ya da bunun daha büyüğü. Gel. Uh. Tahir bu coştu arkadaşlar. Tahir bu coştu. Tahir bu coştu. Gel. Gel maşallah gel. Hadi maşallah. Hadi koçum gel. Hadi inşallah sen de gel. Gel. Kepçenin içinde de balık var. <laughs> Nasıl alacağız? İnşallah şişer yukarıda da sakinleşir. Oo, asılıyor baya. Asılma. Kafa atıyor. Ah, lideri geçtik lan. Oha, bu, bu ne kadar büyük. Allah'ım çok büyük ya. Çok büyük trança. Şey, sinarit. Dev gibi sinarit arkadaşlar. Dev gibi sinarit. Kaçar mı? Alırsam. Yakaladım. Vallahi yakaladım. Oh, kaldırdım vallahi. Liderim kalın ya. <laughs> Liderim kalın. Oh be. Lider kalın arkadaşlar. Bir dev daha aldık. Elhamdülillah. Haydi bakalım. Hadi hayırlısı. Sabahın yedisinden beri aradım, aradım, aradım. En sonunda buldum yeri. En sonunda yeri bulduk. Sen ne kadar büyüksün ya. Arkadaş bu nasıl, bu nasıl büyümüş, dişlere bakın. Dişlere bakın. Ah, ağzından kalamar bir şey çıktı. E, kalamar çıktı. Pi, pis herif. Kustu.
Dişlere bakın. Dev gibi bir şey çıktı. Sen nerede büyüdün bu kadar be? Çok güzel. İkisi de güzel geçmiş iğnelerin. Allah'tan. E, bu niye çıkmıyor? Çok güzel. Arkadaşlar Tayri bu görevini yapıyor maşallah. Güzel. Kontrol edelim iğnelerimizi. Evet. Şöyle bırakalım. Buna operasyon çekmem lazım. Bu fırlar gider şimdi buradan. Ulan ne kadar büyük. Allah. Ulan dur. Ödüm koptu ha. Sakın kaçmayasın. Sakın kaçmayasın. Buna operasyon çekmem lazım. Yoksa uçar gider buradan bu. Çekemiyor. Çektirtmiyor. Ne yapacağız? O zaman şöyle. Ulan arkadaş. Allah, öbürkü de delirdi. Öbürkü de delirdi. Bunu da bunun içine koyacağım. İkisini beraber kepçenin içinde dursun. Arkadaşlar bakın. Büyüklüğüne bakın. Sinaritin büyüklüğüne bakın. Hı. Ne kadar büyümüş ya. Allah'ım ya. Anam anam anam. İkisi bir on beş kilo geliyor gibi. Belim ağrıdı ha. Harbiden belim ağrıdı yani. Siz de durun öyle. <laughs> Hava devam. Hey yavrum be.